Of, en sevdiğim program başlamış.
Ne yemek programı mı?
Ya ama ben de iyice. Benim de canım bu sıcakta tatile gitmek istiyor.
Ta yok yok dondurma ye ya, tatil para- pahalıdır.
Bana ne ışıklar, elektriği kesin.
Bütün ışıkları kapat. Tatile gidelim.
Asansör. Lan evimin içinde asansör. He. Kapıyı kapat. Kilitle. Tamam.
Ee, biraz oyun biraz oyun yüklenip açılmam.
Perdeleri kapatın. Ateşi başlatma.
Biraz oyun...
Işıklar kapan.
Klimayı kapattın mı?
Elektrik e, kapanıyor kendiliğinden.
Tamam.
Hadi sıfıra gidelim.
Oo, sıfır. Sıfırıncı kata geldik. Hadi bakalım çıkalım.
Hı?
Çatı katının altın asansörü.
Arabamızı alalım.
Bekle.
Açıl.
Yok.
Oyunum geç yükleniyor da.
Ya.
Aha, hadi gidelim.
Mercedes mi?
Mercedes.
Hadi bakalım tatile yola çıkalım.
Havalimanına mı gidecektik?
Bilmiyoruz.
Hadi bakalım, bismillah. Ahmet abi, ne havalimanı neredeydi? Durun valla ben de hatırlamıyorum. Tamam gidelim.
Tamam Ahmet abi.
Allah Allah.
E, yetmiş yedide geç. Diyeceğim de. Gidilmiyor. Roblox'la. Şimdi şeyimiz yok, ne yapalım?
Robux'u boş ver ya, boş iş. Neredeydi bu havalimanı? Hasan abi, havalimanı neredeydi?
Dur. Sanma bu, bu Hasan mı bu kız kız.
Yok yok yok. Gördüm, hadi gidelim.
Ee, sadece denize mi gider ya, ne tatil? Aa, burası bizim tatil evimiz. Ama o tatil evimiz yok mu?
Yok, biz tatile vermeye gidiyoruz şu anda.
He. Anladım dayı.
Of, bir arada şurada piknik yaparız değil mi abi?
Seni yaparım.
Boş ver ya.
Hadi havalimanına gidelim.
Burada da kalsın, en azından ceza yeriz değil mi abi?
Ceza yemeyiz.
Bora Bora Aspen Kayak Bölgesi.
Biz Bora Bora'ya gitmeyiz.
Aspen Kayak verecek.
Bize bu araba oraya gidelim ki.
Aspen Ski Resort. Please make your way to the gate and board the airplane.
Ver valizimi. Aslan
Thank
Ha az
kayak.
you for flying with Life Airlines.
ben uçuşa atla. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım uçağımıza bindik. Life Together.
Abi, bu arada arabamızda çekici getiriyor.
Ee, çekin.
Wow.
Sıkış tatile. Bu yaz ama bu yaz sıcak.
Alo, çekici getir arabayı Hasan amca.
Tamam ya dedik ya.
Yok olur, gözü gözü. Aa, benim öbür arabayı getirmiş.
Ne burada burada.
Ha, burada bu sizin.
He.
Aa, Hasan abinin Urusu'da duruyor. Ben de onun yanında ne olacağım?
He bizim ev şurada. Ben ayarladım.
Ayarlattın mı?
Ha, burası değilmiş ya. Başkası da şurada mıydı? He.
Abi, e, ben bir kağıda bakacağım ya.
<laughs> Ee, şey kağıdı vardı. Tapusu vardı. Tapu kağıdı kaç numaraydı unuttum.
otuz beşte. Abi, yüzmeye geldik yedi.
Ha? Yüzmeye gelmedik. Biz niye gidelim? Buraya mıydı ya?
Abi, ev yok.
Evimiz nerede ya?
<laughs> He, biz tatile gelmiştik.
Biz tatile geleceğiz, arabanın içinde yatarız belki.
Araba. Evet, ben işte onun için dedim. Buradan ben nasıl çıkayım?
Arabanın içinde yatarız.
Hı? Hadi abi.
<laughs> Ay bu.
Oh.
Oh.
Dege dege dek dek at arabasıyız. De önümde. Gitmezsen gitme. Ben de kendim çıkarım. Çok deliyim. Fotoğrafımı da çekin. Bunda da oluyor mu? Yok, bunda olmuyor. Dım dım. Arkadaşlar bu arada videoda ben nam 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 dersem korkmayın. Çünkü ben aşağı atlıyorum.
Hoppala Putini.
Skuterla drift yapsak mı burada?
Ha scooter nedir? Arkadaşlar bizim gerçekten de scooter sürüyoruz. Arabamız yok. Bizim arabamız scooter.
Hı hı.
Abimle bizim arabamız.
Bizim arabamız yok. Bizim arabamız olarak scooter bak.
Oy, ama babamın arabası var. Aa, bizim araba duruyor burada.
Evet, bu bizim araç.
O zaman diyelim mi? İnelim de girelim. Ding dong. Life'da gel.
Evimizi aldık şey, ara, geri arabada kalmaktan vazgeçtik.
Bayram.
E, tapu kağıdını bulduk.
Ev bulduk. Hı hı.
Tesla'mızın içinde kalmış.
Bir dakika, e, öbür aracımı da koyayım. Şu da kapının önünde dursun en azından. Değil mi abi?
O durmaz. Tamamdır. Hadi bakalım binelim. Kapımızı kapatalım. Aa.
Heh, hadi atalım.
Ya kapıyı açtım. Sa ben bizim üç gün önce aldığımız evde ne kadar dağınıkmış. Ya eski bir evmiş.
Bir dakika, eşyalara basayım.
Ee, yemek yiyip hemen yatarız herhalde.
Topumuzu attım.
Ya tam topumuz kalsın. Hadi biz de yatalım.
Bir dakika.
Azıcık dinleyelim, yoldan geldik ya, uçak yolundan.
Uçak beni yordu.
Bu odada ne kadar korkunçmuş. Yatman.
Beş dakika sonra. Abi ben uyuyamadım. Ben e, dışarı çıkacağım. Topum da kalmış. Neyse bırak gitsin.
<coughs> Topu şuraya it he.
Hadi hadi bir kalkalım.
Evet.
O ne? Kapı açık.
Ne kapı açık kalmış, kapat kapıyı.
Ne oluyor kapılar abi?
Ne rüzgar esiyor, ceylan alıyor.
Abi elektrik gelecek herhalde.
Elektrik mi?
Böyle oluyor demişti de. Adam. Perde ben. Ne oluyor?
Hayır hayır. Rüzgar ya, bu kapıyı kapatır insan be. İlla ondan ben söylemem lazım. Klima yüksel yüksel. Soğuk oldu buralar Koray.
Klima bozuk.
yetmiş dokuz. Çalıştı o, çalıştı.
Elektriği kesin mi? Kendimi korkutayım mı?
Ya birazdan elektrik kesilecek diyorlardı. Işıkları kapat.
Ne oluyor?
Ya geri kapandı işte, elektrik kesildi. Neyse kapıyı kapatır insan bir.
Neyse ben gidiyorum.
E,
Hadi artık evimize dönelim ya, değil mi?
bir gece kaldık değil mi?
Hı? Uyuyamadık onda da bir tat da yoktu.
E, sabahın üçü müdür dördü müdür öyle bir şey.
Gecenin üçü. Cuma. Ev uç. Öbür evim vardı.
Tamam diyelim, gidelim. Yeniden mi başlayacağız ya? Tamam. Oh.
Video, videomuzun sonuna mı geldik?
Evet videom.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay. Biz böyle.
Bay bay.